Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. İpim dolaşmış, bir yandan da onu düzeltmeye çalışıyorum. Güzel iki tane rengim var arkadaşlar. Biri pembe, biri de diğeri de lila. Çimenim yeşil olacak. Birinci motifimi lila ile tamamladım. İkinci pembeyi de sizlerle birlikte yapıp yan yana iki tane güzel bir motifle oyamızı tamamlayacağız inşallah. Gerçekten güzel oldu. Böyle ağır tam bir çeyizlik tığ oyası modeli oldu diyebilirim kızlar. Farklı hoş bir çimenle üzerine de böyle güzel bir iğne oyasından tığ oyasına dönen gerçekten çok şahane oldu. Mutlaka model mendilinizin bir köşesine bu modeli çıkarıp ileride değerlendirmenizi tavsiye edebileceğim hoş, zarif bir tığ oyası modeli olduğunu düşünüyorum kızlar. İnşallah sizler de benimle aynı fikirde olursunuz ve bu güzel tığ oyası modelini sizin o güzel ellerinizden değerlendirmek istersiniz diyorum ve hemen oyamızın yapım aşamasına birlikte geçelim. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk tığ battısına ilk köşeden girdik, kapattık. Şimdi buraya başlarken şöyle bir ilk köşeyi göstereyim kızlar. Şöyle başlarken ilk tığ battıdan girdik, sık iğneyle kapatıyoruz. 3 tane zincir çekerek başlıyoruz. Yani benim şurayı 3 tane zincir olarak farz edin. Girdim tığ battımdan, sık iğneyle kapattım. 3 zincir çektim. Tığıma ipimi 2 kere alıyorum. Bir tığ battısı atlayıp ikinci tığ battımdan girdim. Önce 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2 tane zincir çektim. Bu birinci trabzanım. Tığıma ipimi aldım. Yaptığım üçlü trabzanın altından girdim. 2, 2 çıktım. 2 oldu. Tığıma ipimi aldım. Aynı yerden girdim. 2, 2 çıktım. 3 oldu. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı yerden girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 4 oldu. Tığıma ipimi bir defa aldım. Yine aynı yerden girdim. 2, 2 çıktım. 5 oldu. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı yerden girdim. 2, 2 çıktım. 6 oldu. Toplam üçlü trabzanımızın üzerine 6 tane ikili trabzan yaptık. Hemen hiç boşluk bırakmadan tekrar yine tığımın üzerine ipimi 2 kere alıyorum. Bir tığ battısı atladım. İkinci tığ battımdan girdim. Önce 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2 zincir çektim. Bu birinci trabzanım. İpimi aldım. Yine yaptığım üçlü trabzanın altından girdim. 2 seferde çıktım. 2. Girdim. 2 seferde çıktım. 3, 4, 5 ve son olarak 6. Şimdi bu şekilde başlarken 5 tane çimenle başlayalım kızlar. Çünkü 5 tane dememin kastı bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle başladığımızda 1, 2, 3, 4, 5.
Çimenimizden geri dönüp bir önceki dördüncünün üzerine köprü kuracağız. Modelimizi kuracağımız yeşil dallarımızı yapacağız. Ve geride burada 3 tane çimen kalmış oluyor. Devam ettiğimizde de yine ara mesafesi kurarken bakın şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane yaptım kızlar ben. Şu iki tanesini şimdi çimen yapmak için kullanacağım. Bir tanesini 14.'yü yapacağım. Kullandığımızda arada 13 tane çimen kalmış olacak. Siz ona göre ara mesafenizi kendi dilediğinizce, zevkinizce yapabilirsiniz kızlar. Hemen örüp gidiyordum ben, unuttum bir an. Şimdi tekrar tığımın üzerine ipimi iki defa alıyorum. Bir tığ battısı bıraktım, yine ikinci tığ battıdan girdim. 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2 tane zincir çektim. Bu birinci trabzanım yine. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı yerden. 2, 2 çıktım. Bu ikinci trabzanım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sanırım. Evet. 6 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Bir önceki yaptığım çimenin ilk iki zincirle yaptığım trabzanın tepesinden giriyorum. Tam köşeden bakın. Tam köşeden girdim. Sık iğne ile kapattım ve buraya minik bir köprü kurduk. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. 6 zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektik. Tığımızı ipimizi iki kere alıyoruz. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yaptığım dörtlü trabzanın altından girip aradan kapattım. Tepeye minik bir yuva yaptık modelimizi kuracağımız. Devamında buraya bu trabzanımızın üzerine 6 tane sık iğne yapacağım. 2, 3, 4, 5 ve 6. 7.yi ana yuvama girdim, kapattım. Bu birinci dalımız oldu kızlar bakın. Toplamında 4 tane bu şekilde dal yapacağız. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim, kapattım. Tekrar devamında buraya 6 tane sık iğne ile ikinci dalımızı da tamamlamış olacağız. 3, 4, 5 ve 6. 7.yi yine ana yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. İkinci dalım da tamam. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Evet kızlar, toplamında şöyle 4 tane dal yapacağız. Ben şu kalan 2 tanesini daha yapacağım. Devamını birlikte tamamlayacağız.
Evet kızlar, ben dördüncüyü de tamamladım. 6 tane son dalımın üzerine, dörtlü trabzanım üzerine 6 tane sık iğnemi yaptım. Yedinciyi ana yuvama girdim, kapattım. Şimdi şu çimenimizin bakın 2 tane ikili trabzan yapmıştık burada başlarken. 2 trabzan yaptık. 2 tane 6 zincirle köprü kurmuştuk. Hemen burada yine tığımın üzerine ipimi 2 defa alıyorum. Bu dörtlü trabzan, üçlü trabzanımın şu şekilde yine aynı yerden giriyorum kızlar, bakın. 2, 2 çıktı ve burada yine 6 tane ikili trabzan yapıyorduk. 2 tanesini önce yapmıştım. Şimdi bir tane daha yaptım. 3 oldu. Kaldığımız yerden yine bu şekilde tığıma ipimi alıyorum. Aynı yaptığım üçlü trabzanın altından girip 2 seferden çıktım 4. Tığıma ipimi aldım. Girdim yine 2 seferde çıktım 5. Tığıma ipimi aldım. Girdim yine aynı yerden 2, 2 çıktım 6. Bakın. Kaldığımız yerden devam edip gidiyoruz. Tığıma ipimi yine 2 defa aldım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciden giriyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2 zincir çektim. Birinci trabzan. Şu altının çimen kısmını, yani şu kısmı yapmak gerçekten çok zevkli. Benim çok hoşuma gitti. Yani ne ara 10 tane yaptım çimen. Hiç farkına bile varmadım. Gerçekten çok kolay. 2, 4, 5. Gerçekten çok kolay kızlar. Çok da basit ama güzel gösterişli bir model. Yine 6 tane yaptık. Bakın tığımın üzerine ipimi 2 defa alıyorum. Bu şekilde devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Ben her zaman söylediğim gibi ara mesafesi, iki motifin arasındaki kalan ara mesafesi sizlerin zevkine kalmıştır. Sıklık ya da seyrekliğini kendi zevkinize göre dilediğinizce ayarlayabilirsiniz. Ben model amaçlı çıkardığım için göz kararı bırakıyorum arkadaşlar. Çok da ara mesafesi bırakmıyorum ki ekran resmi rahatlıkla alabilelim diye. Evet, yanına 2 tane daha yaptım ben. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şöyle yandaki tığ battıma girip sık iğne ile kapatıp koparacağım artık ben burada. Çimenimiz bu şekilde devam edip gidiyor kızlar. Üst kısmı da gayet kolay. Ben bunu iğne oyası olarak görmüştüm. Ve altının çimeni farklı olarak da sizlerle bu modeli daha önce paylaştığımı sanıyorum. Güzel bir model, gösterici, çok da zarif duran bir model oldu. Böyle bir çimenle de tekrar değerlendirmek istedim bu modeli. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hemen pembemi aldım. Tığıma ipimi sabitliyorum. Tepeye 4 tane yeşil dal yapmıştık. Hemen ilk dalımızın tepedeki 4 zincirle giriyorum. Sık iğne ile kapattım, sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim bakın. Hemen aynı yuvanın içerisine giriyorum.
Sık iğne ile kapattım kızlar. Bu birinci kipriğimiz. Bir zincir çekiyorum. Tığım ipimi bir kere aldım. Yeşil yuvaya tekrar giriyorum. Önce 2, sonra 2 çıktım. Minik bir yuva yaptım. Bakın ikili trabzanla. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yaptığım ikili trabzanın içinden girip sık iğne ile kapattım. Bu da ikinci kipriğim. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Bir önceki ikili trabzanla yaptığım yuvanın içerisinden girip önce 2, sonra 2 çıkıyorum ve buraya da yine minik bir ikili trabzanla yuva yapmış olduk bir üstte. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yaptığım ikili trabzandan girdim. Sık iğne ile kapattım tekrar. Bir zincir çektim yine. Tığıma ipimi bir kere aldım. Bir önceki yaptığım ikili trabzanla yaptığım yuvadan girip önce 2 sonra 2 çıkıyorum. Üstte de yine ikili trabzanla yuva yapmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yine yaptığım ikili trabzandan girdim, kapattım. Dördüncü kipriğim oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Yaptığım ikili trabzan içerisinden girip 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tekrar yine aynı işlemi yapıyorum. Girdim, kapattım. 2, 4, 5, 2, 4, 5 oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Tekrar yine bir önceki ikili trabzandan girdim. İki seferde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yaptığım ikili trabzandan girdim, kapattım. Şimdi kızlar bakın. Kenarının kiprik kısmını bitirdik. Toplam 6 tane kiprik yaptım. Tığımın üzerine ipimi 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa aldım. Uzun bir trabzan yapacağız. Yeşil ana yuvama giriyorum. Bakın girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2, 2, 2 olarak uzun bir trabzanla tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın altından girip kapatıyorum. Ve bu da tepeye yapacağım. Yaptığım 7. kipriğim oldu. Şimdi burada ince bir sık iğne yapacağız arkadaşlar. Ben bu tekniği iğne oyalarını tığ oyasına döndürdüğümde çok sık kullandığım bir teknik. Çok da kolay aslında. Tığımızın üzerinde ilmeğimiz var bakın. Yaptığım bu uzun trabzanın altından giriyorum. İlmeğimi aldım. Şöyle ikisini bir çekmeyeceğiz normal yaptığımız gibi. İlmeğimi aldım. Tığımın üzerinde duran ilmeğin içerisinden geçirip kapattım. Bakın. Tekrar tığımın üzerinde ilmeğim var. Uzun trabzanımın altından girdim. İlmeğimi aldım. Tığımın üzerindeki ilmeğin içerisinden geçirip kapattım. 2 oldu. Girdim yine alttan. Bakın ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. 3 oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. 4 oldu.
5. Bak bu şekilde devam edeceğiz. 6, 7, 8. Ara ara şöyle itelim kızlar. Çabuk dolmasın burası. 9, 10. Gayet kolay arkadaşlar. 11, 12, 13, 14, 15 ve son olarak 16 tane bu şekilde sık iğne yaptım. Bakın çok zarif, çok ince durdu. 16 tane sık iğnemi yaptım. 17. yeşil yuvamdan girip sıkı bir şekilde kapattım. Birinci motifimizi tamamladık. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Yandaki hemen ikinci dalıma girdim. Sık iğne ile kapattım yine. 1, 2, 3, 4, 5, pardon, 5, 6 zincir çektim. Yeşil yuvama girdim, kapattım. Birinci kipriğim. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Aynı dala girdim. Aynı yuvaya 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yaptığım ikili trabzandan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Bir önceki ikili trabzanımdan girdim. Yine iki seferde çıktım. 6 zincir çektim. Yaptığım ikili trabzana girdim, kapattım. Bakın gayet kolay bir model kızlar. Çok da güzel. 2, 3, 4, 5, 6. Çok da zarif duruyor. Dediğim gibi mutlaka denemenizi tavsiye edeceğim. Güzel bir model olduğunu düşünüyorum ben. Elimden geldiğince de sizlerle güzel bir şekilde 3, 4, 5, 6 güzel detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. İnşallah yardımcı olabiliyorumdur. Önemli olan o zaten, amacımız odur kızlar. 3, 4, 5, 6. Yani takıldığınız yer ya da güzel anlatamadığım yerler varsa yorum kısmında da bunu belirtebilirsiniz bana. 2, 4, 6 tane kipriğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere tığımın üzerine ipimi aldım. Yeşil dalımın içerisinden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2 ve 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Uzun trabzanımdan girdim, kapattım ve 7. kipriğim oldu. Yine tığımdaki uzun ilmeğim var bakın. Alttan bu uzun trabzanımın altından girdim, ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindeki ilmekten geçirip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen şöyle biraz itelim, dolmasın hemen. 8, 9, 10, 11, toplamında 16 tane sık iğne yapacağız. 12, 13, 14, 15 ve son olarak 16 tane sık iğnemle tamamladım. 17. yine yeşil yuvama girip ikisini bir kapatıyorum ve sabitledim. 2 zincir çekiyorum. Tekrar 3. dalıma geçtim. Sık iğne ile kapattım. Bakın oyamız oluşmaya başladı kızlar. Bu şekilde devam edip gideceğiz. Ben şimdi son şu iki tanesini daha yapacağım. İplerimi temizleyip döneceğim hemen. Evet kızlar, oyamızı tamamladık. İplerimi de temizledim ben. Gerçekten çok güzel, çok şahane bir tığ oyası modeli oldu. Dediğim gibi mutlaka değerlendirmenizi istediğim bir model. İnşallah ben de sizlere anlatabilmişimdir. Güzel bir şekilde paylaşabilmişimdir. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı eksik etmeyin kızlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.